Merhaba, İMT Hoca kanalına hoş geldin. 29 günde LGS Matematik kampımızda 11. gündeyiz. İlk videomuzda kareköklü ifadeleri artık bitiriyoruz. Son bölümüne geldik. Bundan önceki videolarımızı izlemediysen mutlaka izle. Ayrıca video ders notlarında hazır olsun, yazarak çalış. Ödevleri de yapmayı ihmal etme. Hemen videoya geçelim. Ondalık gösterimlerin karekökleri alınırken önce ondalık gösterim rasyonel şekilde yazılır. Daha sonra pay ve paydanın ayrı ayrı karekökleri alınır. Bulunan kesir istenirse tekrar ondalık gösterim olarak yazılır. Yani burada A bölü B formatında yazacaksın. Kesir gibi yazmaktan kastettiğimiz bu aslında. Örneğin 0,01 ne demek? %1 demek. O zaman sen bunu alacaksın, kök içerisinde %1 diye yazacaksın. %1. Zaten 1'in karesi 1. 10'un karesi de 100 olduğuna göre 100 dışarıya 10 olarak çıkar. 1 dışarıya 1 olarak çıkar. İstersen bunu ondalık gösterim olarak da artık yazabilirsin. 0,1. Olay budur arkadaşlar. 1,96. Şimdi kök içerisinde o zaman bunu nasıl yazıyorum? 196 bölü 100 diye yazıyorum. 196 diyorum. 166 yazıyorum. Dur onu tekrardan yazayım. 196 bölü 100. Şimdi burada 196 14'ün karesi. O zaman 14 olarak dışarı çıkar. 100 de 10'un karesi. O da 10 olarak dışarı çıkar. 14 bölü 10 nasıl yazıyoruz? 1,4 diye yazıyoruz. 1 tam 10'da 4'tür. Buna geldiğimizde dikkat. Burada 10.000'de 9'u görüyoruz. Bakın neden hocam 10.000'de 9? Çünkü virgülden sonra 1, 2, 3, 4 tane rakam var. O zaman burada da 1'in yanında 4 tane 0 olmalı. O yüzden 10.000'de 9'dur. 9 dışarıya 3 olarak çıkar. 10.000 ise 100'ün karesi olduğu için bunu da 100 olarak dışarıya çıkarırız. Hatta onu şöyle de düşünebilirsin. 10.000 dediğimiz şey 10 üzeri 4 ya. Onun karesinin karesi diye üslü ifadelerden üstün üstünden böyle yazarsanız aslında karekök içerisinde 10 üzeri 2'nin karesi olduğu için kare karekök gider, 10 üzeri 2 olarak dışarıya çıkar. Bak bunu da burada söylemiş olalım değerli arkadaşlar. Peki yukarıda verilen ABCD dikdörtgeninin alanını bulalım. Nasıl bulacağız hocam? Şöyle kök içerisinde yazıyorum. 9 bölü 10. 10'da 9 çünkü. Çarpı kök içerisinde yazıyorum 4 bölü 10. Şimdi 9 dışarı çıkar. 3. Ama şu 10 çıkamaz. Kök 10.
4 dışarı çıkar 2, 10 çıkamaz kök 10. Aşağıda bakın kök 10 kök 10 ne yapar? Kök 100'den 10 olarak dışarı çıkar. 3 kere 2 6 bölü 10'dur. Bu da 0,6 santimetre kare alana sahip olduğunu gösterir. ABCD ve PRST kareleri arasında kalan alan 0,72 santimetre kare ise ABCD karesinin çevresinin karesinin çevresinin falan diye devam edip gidiyordum. Çevre uzunluğunu bulalım. Şimdi burada şu arada kalan alan 0,72 ya. 2,89 ile 2,89 ile 0,72'yi topluyorum. Toplam alanını bulacağım yani. 9, 2 daha 11. 15 bir de elde 16, 2 bir de elde 3,61. Yani şunun alanı, büyüğün alanı arkadaşlar 3,61. O zaman kök içerisinde bunu biz 361 bölü 100 diye yazabiliriz. 361 19'un karesi ya, 19 olarak dışarı çıkar. %10'un karesi 10 olarak dışarı çıkar. 19 bölü 10 demek 1,9'luk bir kenara sahip olduğunu gösterir. Çevresini bulmak istiyorsak 1,9 ile 4'ü çarparız. 4 kere 9 36, 4 kere 1 4, 3 elde 7,6 santimetre olarak çevresini bulmuş olduk değerli arkadaşlar. Yani böyle şekil yorumlama da önemli. Devirli ondalık gösterimlerin, devirli ondalık gösterim kareköklerine geldiğimizde aslında öncelikle şunu da göstermek lazım. Yani devirli ondalık gösterimleri hatırlatmamız gerekiyor. Çünkü hani unutulabiliyor zamanla. O yüzden zaman zaman unutmamak adına tekrarlar, soru çözümleri yapmak önemli. Şimdi devirli ondalık gösterim dediğimiz şey ondalık gösterim şeklinde yazılan bir sayının ondalık kısmındaki rakamlar düzenli bir şekilde tekrar ediyorsa buna devirli ondalık gösterim diyoruz. Devreden kısmın üzerine çizgi koyuyoruz. Aşağıda verilen kesirleri devirli ondalık gösterim olarak yazalım. Şimdi 1 bölü 3. 1 bölü 3 dediğimizde 1'i alıyorsun, 3'e bölüyorsun. Hocam 1'in içinde 3 yok ki, o zaman 0 yazıyorsun. Daha sonra buraya 1 0 koyup buraya bir virgül koyarsan onda birler basamağına geçmiş oluyorsun. Onun içinde 3 kaç kere? 3 kere. 3 kere 3 9. Kalan ne 1? Yine bir 0 koy. Yüzde birler basamağından devam ediyorsun. Onun içinde 3 kaç kere? 3 kere. Yine bak burada 1 var. Yine bir 0 koy. O zaman yine burada 3 kere. Yine 1. Bu böyle devam eder gider arkadaşlar. Bu da böyle devam eder gider. O yüzden biz bunu 0,3 devirli ondalık gösterimi şeklinde yazıyoruz değerli arkadaşlar. Tabii hani burada hocam bu 3 olduğu için bu 3 <laughs> hayır öyle değil. Tamam, yani bu şekilde bölmeye de hakim olmamız önemli. 13 bölü 9. 13 bölü 9'u onu da şuraya sığdırmaya çalışacağım. 13'ü 9'a bölüyorum. Bir kere var içerisinde 13'ten 9 çıktı 4. Bak buraya bir 0 ekliyorum. Buraya bir virgül koyuyorum. 40'ta 9 4 kere 4 kere 9 36. Bakın yine 40'ta 9 4 kere 4 kere 9 36. Yine 40'ta 9 36, yani 40'ta 9 4 kere 4 kere 9 36. Yani hep böyle devam edip gidiyor. O zaman biz bunu 1,4 devirli ondalık gösterimi şeklinde yazabiliriz. 19 bölü 6, onu da şuraya bir yere sıkıştıracağım. 19'u 6'ya bölüyorum. 3 kere 6 18, kalan 1. Buraya 1 0 koyuyorum, virgül koyuyorum. 10'da 6 bir kere. O zaman burada 4 kaldı. 40'ta 6, 6 kere 6 kere 6 36. Daha sonra bakın yine 40'ta 6, 6 kere 6 kere 6 36. Yine böyle 6 6 diye devam edip gidiyor değerli arkadaşlar. O zaman ne olacak? 3,16 sadece 6'nın üzerinde, bak 16'da değil bu sefer. 6'nın üzerinde. Çünkü 16 16 diye gitmiyor. 6 6 diye gidiyor. Bunlara dikkat ediyoruz değerli arkadaşlar. Peki bir de bunun formülü vardı. Devirli ondalık gösterim şeklinde verildiğinde bunu rasyonel olarak yazıyorduk. Bu formül sayının tamamından devretmeyen kısmı çıkararak ve bunu virgülden sonra devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0'a bölerek elde ediliyordu arkadaşlar. Yani pay kısmında sayının tamamından devretmeyen kısmı hiç virgül yokmuş gibi çıkarıyoruz. Virgülden sonra devreden kadar, yalnız bak paydaya geçtiğimizde virgülden sonra devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0 yazıyoruz. Şimdi bu devir bak bir tane gösterelim. Burada şimdi sayının tamamı 2. 2'den devretmeyen kısmı çıkarsan 0. Yani 2'den 0 çıktı yine 2. O zaman 2 bölü devreden kadar 9. Virgülden sonra bir tane devreden var, bir tane 9. Virgülden sonra devretmeyen yok. O zaman 0 koymuyoruz artık. 2 bölü 9. Bitti bu kadar. Aşağıdakine geldim. 1,41 devirli ondalık gösterimi. 141'den bak sayının tamamından devretmeyen kısmı 14'ü çıkarıyorum. Yukarı kısımda hiç virgüle virgüle bakmıyorum. Aşağı kısma geçtiğimde devreden bir tane var, bir tane 9. Devretmeyen bir tane var, bir tane 0. Bak virgülden sonra devretmeyen bir tane. Şu şeye bakma yani, iki tane gibi düşünme sakın. O zaman 141 eksi 14, bak 141'den de 14'ü hemen çıkaralım. 11'den 4'ü çıkardığımızda 7 kalacak. 3'ten 1 çıktığında 2 kalacak. 127 bölü 90 şeklinde bunu rasyonel yazdık arkadaşlar. 345'ten bak onu da şöyle yapalım. 345'ten devretmeyen kısım 3'ü çıkardım. Devreden 2 tane olduğu için 2 tane 9 yazıyorum. Devretmeyen yok, virgülden sonra 0 yok. O zaman 345'ten 3 çıktı. 342 bölü 99 diyorum. Bir de sadeleştirilebiliyorsa sadeleştirirseniz de güzel olur arkadaşlar. 3'te 3 bir kere, 4'te 3 bir kere, 12'de 3 4 kere, 99'da 3 33 kere diye hatta daha devam ettirebiliriz arkadaşlar bunu. Bu şekilde bunları rasyonel olarak yazabiliyoruz. Neden yazıyoruz? Çünkü devirli ondalık gösterimlerin karekökünü hesaplarken önce rasyonel sayı olarak yazacağız. Daha sonra pay ve paydanın kareköklerini hesaplayacağız. Mesela 0,1 devirli ondalık gösteriminde sayının tamamından devretmeyen kısmı çıkarsam 1'den 0 çıktı 1.
Devreden kadar 9, bir tane 9 var. O zaman 1 bölü 9'un kareköküdür bu arkadaşlar. O zaman o da 1 bölü 3 olarak çıkacaktır. 2,7 devirli ondalık gösterimi karekök içerisinde. Sayının tamamından devretmeyen kısmı çıkaralım. 27'den 2'yi çıkarıyorum. Devreden kadar 9. Bir tane devreden var. Bir tane 9 yazıyorum. O da ne oldu? 25 bölü 9 oldu. 25 dışarıya 5 olarak çıktı. 9 dışarıya 3 olarak çıktı. 5 bölü 3 olarak değerini bulmuş olduk. Gelelim şimdi irrasyonel sayılar ve gerçek sayılar. Daha önceden arkadaşlar hemen hatırlatmak istiyorum. Neleri gördük? Doğal sayıları gördük. Doğal sayılar sıfırdan başlıyordu. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 diye böyle devam edip gidiyordu. Sonra tam sayıları gördük. Tam sayıların içerisinde pozitif tam sayılar vardı, negatif tam sayılar vardı ve sıfır vardı arkadaşlar. Sonra rasyonel sayıları gördük. Rasyonel sayılar aslında o doğal sayıları, tam sayıları da içine alan bir kümeydi. Ama bir de ne oluyordu? A bölü B formatında yazılabiliyordu. Mesela 3 bölü 5 gibi. Ama istersen 5 de yazabiliyorsun. Çünkü 5 bölü 1 dediğin şey de rasyonel sayı oluyordu. Peki şimdi buna ek olarak irrasyonel sayıları göreceğiz. İrrasyonel sayılar aslında hani o regular irregular verb olayı var ya, o gibi sanki öyle diye düşündüm ben şu an. O zaman rasyonel olmayan sayılar. Nedir bu rasyonel olmayan sayılar? A bölü B şeklinde yazılamayan sayılardır. Burada B sıfırdan farklı olacak. Eğer B sıfır olursa tanımsız olur arkadaşlar. A bölü B şeklinde yazılamayan sayılara irrasyonel sayılar diyoruz. Büyük I harfiyle gösteriyoruz. Karekök işleri tam kare olmayan kareköklü ifadeler irrasyonel sayıdır. Neden? Ya aslında burada tam olarak değerini bilebiliyor musun bu kök 3'ün? Hayır. Şimdi burada mesela şey düşünürsen olmaz. Kök 3 bölü 1 diye yazarım hocam ben bunu. Ama burada tam sayı olacak A bölü B'de. Yani kök 3 bölü 1 diye yazdığında kök 3 tam sayı değil ki zaten. O yüzden bu bir nedir? Bunun mesela böyle yaklaşık değerini buluyorduk. Tam değerini bulabiliyor muyuz? Bulamıyoruz. Hesap makinesinde hesaplasak da tam olarak ne olduğunu bulamıyoruz. Mesela eksi kök 7 yine bulamıyoruz. O yüzden bunlar nedir? İrrasyonel sayılardır. Virgülden sonra düzenli tekrar etmeden sonsuza giden ondalık gösterimler irrasyonel sayılardır. Burada 3 nokta var çünkü bu devam ediyor ama düzensiz devam ediyor arkadaşlar. O düzensiz devam eden pi sayısı gibi, bakın pi sayısı da düzensiz devam etmektedir. 3,14 kabul ediyoruz, 3 kabul ediyoruz ama aslında gerçek değeri bilinmemektedir. O yüzden pi sayısı da irrasyonel sayıdır. Gerçek sayılar nedir? Gerçek sayılar rasyonel sayılar ve irrasyonel sayıların hepsini içine alan kocaman bir kümedir arkadaşlar. Gerçek sayılarda R harfiyle gösterilir. R harfiyle gösterilmesinin sebebi reel sayılar. Reel, gerçek demek arkadaşlar. O yüzden R harfiyle gösteriyoruz. Gerçek sayıları R harfiyle gösteriyoruz dedik ve burayı geçtik. Şimdi Ödevlerimiz test 27, test 28, test 29, test 30 çözülebilir. Ama mutlaka ikinci videoyu da izleyin. Özellikle son anlattığım konuyla alakalı, yani o gerçek sayılar, irrasyonel sayılarla alakalı orada ekstra soru çözümlerimiz devam edecek. Bu videoyu daha da uzatmamak adına özellikle orada soru çözümlerinde detaylı çözüyoruz. Orayı da takip etmeni isterim. Bu arada ikinci videoya geçmeden önce şu birinci videoyu bitirdiğimiz için hemen şuraya çarpımızı atalım. Kareköklü ifadelerin son bölümünün konu anlatımını da bitirmiş olduk. İkinci videoda görüşünceye kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.